Evet arkadaşlar ve nihayetinde size arabamızı göstereceğiz. Oo, dur la, şişi uçuyor. <laughs> Arkadaşlar arabamız geldi.
Göster göster, bekletme milleti.
Bekletme. Oh! Gerçekten heyecandan şöyle yırttım. Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Herkese hayırlı sabahlar. Arkadaşlar şu anda saat Hollanda saati 4.30 ve hayırlı bir iş için sabahın köründe kalktık. Dükkanın önündeyiz ve Sinan Bele bizi bu arabayla almaya geldi. Neymiş arabamız? BMW X3. Allah hakkımızda hayırlısını eylesin. Bir BMW ile uzun yola çıkacağız yine. İnşallah başımıza bir bela gelmez. Selamünaleyküm Sinan Bele. Sinan Bele nasılsın? Sen bu saatlerde kalkmaya alışık değilsin ama Sinan Bele.
İyiyim, sen nasılsın?
Evet arkadaşlar, fazla ışık gözükmüyor. Sinan da uyanık. Şoför Sinan arkadaşlar. Sinan'ın dayısı sağ olsun. Dedi ki Rio'da Mio'da falan rezil olmayın uzun yolda. Gözünüz gönlünüz bir araba görsün. Uzun yolculukta böyle rahat rahat gidin diye bu arabayı Sinan Bele'ye emanet etti. Değil mi Sinan? Sağ salim gidiyoruz, sağ salim geliyoruz inşallah.
İnşallah.
Tamam mı? Basmak yok, yırtılmak yok. Sakin sakin. Bu bir depoyla varıp bir depoyla geri gelmemiz lazım.
Göreceğiz.
<laughs> Göreceğiz bakalım arkadaşlar. Ama burada pek daha aydınlanmadı. Birazdan görüşürüz inşallah.
Evet arkadaşlar, girdik Almanya'ya. Mehmet Bey de yatıyor anca.
Gözlerim kapanmışlar. 2 saat uykuda duruyorum lan. Vallahi bak gece 2'de yattım, 4'te geri kalktım. Yemin ederim çarpılmışa benzedim aynı. Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar hemen bir değiştirme yapıyoruz, değişim yapıyoruz. Sinan'ın amcası oluyormuş. Sinan'ın amcası. Burada sesleniyor. Bu arabayı niye dolu depo vermedin? Ne yapalım?
Dizel.
Dizel atalım. Bakalım bu araba dolu depo ne kadar mazot alacak içine. Boş değil mi? Boşalmıştı herhalde. 2 saat mi oldu şimdi yola çıkalı?
3 saat oldu.
3 saat oldu mu la? Ben o kadar uyudum mu ya?
Evet.
Arkadaşlar yakıtımızı alacağız. Bir de kahve alacağız. 3-5 ekmek yeriz. Ondan sonra da Allah ne verdiyse geri. Ben biraz daha uyurum. Muhtemelen. Böyle de çok rahat oluyormuş ya yan koltukta oturmak falan. Sen şoförü böyle sağlam olunca güzel oluyor ha. Bundan sonra hep seninle gidelim sen al. Ha? Ama bir dahaki sefer Peugeot Peugeot olursa yok demeyeceksin. <laughs>
Yo, yo.
Evet arkadaşlar. Ben artık arabayı almaktan vazgeçtim. <laughs> Burada zarara girmeye başladık bile.
Almanya'da da pahalanmış la. Bu kadar pahalı değildi eskiden Almanya. Bizim Hollanda'da daha ucuz mazot.
Aynen.
Dizel Hollanda'da daha ucuz. Neyse. Yapacak bir şey yok. Şaka maka. Araba yine güzel yakıyor yani. Bir dolu depoyla 1000 kilometre mi gösteriyor? Ne gösteriyor bu?
1000 kilometre.
Değil mi? Yani bununla arkadaşlar anlayacağınız 2,5 depoyla İstanbul Edirne dersin Allah'ın izniyle. Hadi içeriye girelim de ondan sonra. Evet arkadaşlar, saat 9'u çeyrek geçiyor ve görmüş olduğunuz gibi şöyle göremiyorsunuz ha. Şöyle gösterelim. Autohaus Isernhagen. Ayrıyeten burası BMW Specialist servis, yetkili servisi. Sinan, bu beyaz meleği bugün eve vereceğiz öyle mi? Veriyoruz buraya. Rahat geldik. Doğruya doğru. Şöyle dıştan M paket. BMW X3 2 litrelik dizel mazotlu. İzin için ideal, size söyleyeyim. Uzun yol için gerçekten. Satlık değil mi araba?
Garantisi de var. Aynen. Garantisi de var.
Nesi var?
Garanti.
Vay, fabrika garantisi de varmış daha. Yeni servisi de yapılmıştı bunun en son. Satlık. Bakalım şimdi biz buraya niye için geldik? Burada ben sadece BMW görüyorum. İnşallah BMW almayacağızdır diyeceğim ama. Evet arkadaşlar ve nihayetinde size arabamızı göstereceğiz. Tada! Tamam arkadaşlar. <laughs> Anıl, paketle hadi götürüyoruz arabayı.
Çok çabuk bir dönüş oldu. Ne oldu?
Ben sana satıyorum, sen ona satıyorsun, o sana satıyor. Geri bizi alıyoruz falan derken.
Bak bak. Plakasını da ayarladım sana göre.
Ama plakası gerçekten güzel olmuş. Keşke bizim orada böyle plaka alma işi olsa böyle.
Denk geldi şansımızı, öyle aldık bize.
Tam M5, bir de 507 beygir, bir de 507 Edition. Yani tam iyi denk gelmiş ha.
Evet.
Ön taraflarını boyatmışsın taş izlerini falan. Tertemiz olmuş. Anıl, ne yapacağız biz şimdi? İçeride 5 tane M5 var. Hadi neyse bu artık bizden gitti. Bunu almayız. İçerideki M5'lerine ne diyorsun? Ne yapalım?
Vallahi competition'lı olana bakar.
Ha.
Competition keramik frenli.
He.
Bir de karbon tavanlı olsun.
Tamam, içeride hiçbir tanesinde içeridekinin hiçbir tanesinde keramik fren yok.
Olmuşken tam olsun. Yok mu?
<laughs> O zaman M5 yok.
O zaman
<laughs> Anıl, imzayı da çaktık.
çaktık evet.
Ne yaptın? Ne aldık şimdi ya? Bir şey de belli etmedik daha.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah kaza bela vermesin.
Hayırlı olsun. O değil de benim gözüme şurada bir şey çarptı. Bu ne?
Ha, korona.
Nerede ucuz kağıt var onları almışlar ha.
Tabii canım.
<laughs> Para harcama sıfır.
Değil mi?
Her şey beleş.
Aynen öyle. Çay, kahve. Ne isterseniz.
Sen zaten maşallah 5 kahve falan içtin.
İçemem, sıkıntı yok yani.
<laughs> Sinan, normalde ben Sinan'dan beklerdim ama Sinan hiçbir şey içmedi.
Burada beni biliyorlar.
Sesi bile çıkmıyor Sinan'ın.
Anlar.
Karnı aç.
Tamam, sizi yemeğe götüreceğim, sıkıntı yok.
Sinan'ın tek dediği karnım aç. <laughs> Sinan Bele. Ne diyorsun, bundan bir tane alalım mı? Hı?
Fiyata ne?
Fiyata baktıktan sonra Sinan vazgeçti. Panoraması yokmuş zaten. Fiyatı 63.500 euro opsiyonsuz. Üzerindeki opsiyonlarla birlikte 92.790 euro. Ama araba yaman duruyor. Altında keramik diskler falan var. Şurasını acayip yapmışlar bak. Arabanın çamurluğu böyle bayağı bir genişlemiş. Buradan hava girip çıkıyor. Ondan sonra bir de şöyle şuna bakıyoruz. rs3 direkt hikaye oluyor zaten. Gönüller buna gidiyor. Bunun da fiyatı 218.000 eurocuk. Ekstralarıyla birlikte 241.000 euro. SQ8 de varmış. Yine bunun da opsiyonlu hali 138.000 eurocuk. Bizim boyumuzu aşar bunlar. Biz gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şu an herkesin merak ettiği Audi'nin elektrikli aracı. Tekerleri falan bayağı bir kalınmış ama ha. Şuna baksana. Kaçlıksa bunun altındaki lastik acayip geniş. 305 30'a 21.
305.
Vay. Altında keramik diskler falan var. Gözüküyor bak buradan.
598 lira.
Cam tavanı varmış ama açılmıyormuş diyor Anıl. Aynen.
Evet, buradan söyleyeyim mi millete?
Sabit.
Söyleyeyim mi?
Ne?
Yeni Audi'm hayırlı olsun.
Yok lan Anıl. Yok.
Mehmet biliyor, RS aldım ama nasıl bir RS aldım Mehmet?
Ha seninki.
Benimkini diyorum. Millet bilmiyor, biliyor. M5'i hep görüyor ya.
Ya Anıl. Sen 140 bin euroluk olanı mı aldın? 176 bin euro, 177 bin euroluk mu?
Yalan yok arkadaş. En uygunu nasıl denk geldiyse onu aldım.
Sen cam tavanı aldın, açılmayan cam tavanı değil mi?
Açılmayan tamam.
Açılan da vardı ama o pahalıydı.
5000 lira fazla istiyorlar.
<laughs>
Ne gerek var?
Ama var ya acayip.
Manzara olsun da.
Bununla artık herkese öttüreceğim diyorsun öyle mi?
Faturamız da burada. Audi'den aldık.
Fatura da. Arkadaşlar 598 beygir. Full torque, yani ne demek oluyor? Elektrikli olduğu için full boost. Her türlü vites atışta falan devamlı yağdırıyor. Önde sensörleri falan. Merak ediyorum yani bunu gerçekten hissiyatı, sürücü nasıl? Koltuklar falan böyle RS. Gerisi her şey yani RS6, RS7'nin içine benziyor. Biraz daha gelişmiş. Karbon detaylar falan. Neyse biz gidelim ya. Anıl. Hadi. Sen yoksa bizi zarar sokacaksın hadi.
2 hafta sonra görürsünüz RS'i abi. Hadi.
Ha, 2 hafta mı?
2 haftaya kadar inşallah görürsünüz.
Adam koymuş buraya.
Tamam, ben dedim 2 hafta vereyim. 2 hafta sonra Anıl size RS getirecek.
Tamam hadi bakalım.
Bilemedin 3 hafta.
Hadi bu sözünü unutmayız bak.
Şimdiye kadar hep durduk sözümüzde. Şimdi de dururuz.
Hadi bakalım. Allah Anıl. Allah. Oh. <laughs> Dur lan Anıl dur. Arabayı sağlam bıraktı. <laughs> Nasıl ama? Araba iyi gidiyor değil mi? Of. Şu vites.
Ne diyordun sen, boyun karan değil mi?
Vallahi vites attırırken acayip vites. Oo. Dur lan şişe uçuyor. <laughs> Memnun musun arabadan?
Oo süper.
He?
Arabaya laf yok bak. Arabanın hası bu. 10 silindir.
He. Ne yapacaksın bunu? Satacaksın mı? Duracak mı? Ne yapacağım bunu?
Vallahi dursun köşede yani.
O değil de ben oğlana sattım, sen oğlandan aldın. Bari söylesen ben sana direkt satardım.
Ya beklemedik an oldu. Yani beklemedik bir alış oldu.
He. Gaza getirdi seni, sen de gaza geldin.
Yani gaza geldik. Alalım kenarda dursun. Bakalım. Yani bundan sonra ne gelecek?
He.
Nasıl bir araba bekliyor bizi?
He. Bakalım bunun yanına ne arabası alacağım. Bununla Türkiye'ye gitmeyi düşünüyor musun? He? Benim videoyu gördükten sonra? <laughs>
Hocam incir ağacı dikecek galiba şimdi.
Ha, bilmiyorum ha.
<laughs>
İncir ağacı mı, çınar ağacı mı, ceviz ağacı mı?
Bak depoyu dün doldurduk ha.
<laughs>
Depoyu dün doldurduk.
He.
Bir akşam evden veya işte bugün sabah evden buraya geldim.
He.
Bir de biraz kullandık. Çeyrek depo gitti.
MDM'de kullanırsan tabii böyle spor kapat.
Kapat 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 kapat. Hepsini en şeye Power'ı da kapat.
Heh. Heh, heh, tamam.
Start stop varsa onu da kullan.
Tamam. Biz en iyisi videoyu kapatalım. Bizim çünkü yoksa bundan sonra para ödememiz gerekecek Anıl'a. <laughs>
<laughs> Çok masraflı oldu bu iş. <laughs>
Anıl yine eline aldın kahveyi. Söyle bakayım.
Kahvemizi aldık. Gel gel.
Hangisini paket yapıp götürüyoruz?
Bunlar boş ver gel.
Bak 1, 2, arkada 3, şurada 4, şurada 5, 5 tane M5 var.
Gel gel gel. Şu güzel. Bak orada da var bir tane dışarıda duruyor.
O zaten bizim eksimiz, onu saymıyoruz.
O yavru zaten burada duruyordu bak. Bu M5'in yerinde duruyordu.
Ha. Heh, onu sen zaten buradan temizlemişsin.
Buradan kaptık.
Heh. Şimdi
Adettendir. Arkasına bir tane daha gelecek.
bu ne diyor? 85 bin, yani 86 bin euro.
80 86 bin.
Ama içi güzelmiş bak. Karbon marbon filan. Ama bir tek bunun şeyi yokmuş bak.
Tabii.
Seramikleri yokmuş. Seramik fren. Bu ağır arabaya lazım.
Bunun kusuru olsun.
Ha, BMW'yi sevmem ama bu da gerçekten bir baba arabası yani. Bu başka bir şeyin yerini tutmaz. Anıl, sen de malum babasın. Çocukların büyüyünce elinden öpsün.
İnşallah.
O yüzden sana bu yakışır.
Vallahi Mehmet bence çok acele etmeyelim o konuda. <laughs> Fiyatı gördüm.
Ama bak şu logo var ya, şu logo. Tamam. Görüyorsun değil mi?
140 bin euro buna mı vereceğim?
Yani. Ben sana bu logoları satayım da.
<laughs> 20-30'a hallederiz biz onu. Şunu yapıştıralım mı? <laughs>
Bak bu da var. Eğer ona gücün yetmezse bu klasman var.
Bak bunlar ne güzel biliyor musun Mehmet?
Ha.
Camları açık resmen. O privacy glass diyorduk ya.
Hı hı.
Hiçbir şey yok bunda.
Bunda televizyon var. Bu da yine lüks.
Bu da 86 bin euro.
86 bin euro.
Tabii M5'i alacağına buna.
Bu da 7.45 elektrikli. Evet arkadaşlar, neyse yeter artık. O mu şu mu bu mu derken arabamız geldi. Sipariş etmiştik. Başka bir garajda beğendik. Anıl'ın arkadaşı sağ olsun bize aracılık yaptı. Arabayı buraya getirdi. Edi bak kendisi burada. Mafya. Russian mafya. <laughs> Arkadaşlar arabamız geldi. Anıl gösterelim mi artık?
Gösterelim mi?
Bak karşımızda BMW görüyorsun. Ama ve lakin biz ne aldık?
Gel şuraya çekilelim biz. Göster göster, bekletme milleti.
Bekletme yeter artık. Zaten video 20-25 dakika oldu. Millet bıktı bizim konuşmamızdan, sesimizden merak değiller. Herkes arabayı merak ediyor. Al çek araba.
Hadi bismillah.
Ne diyorsun? İyi tercih mi değil mi?
Çok güzel.
Arka bir başka ya. Ne? Mi falan geçti.
Nerede?
Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arabamızı hazırladık. Yeşil plakalarımızı taktık. Normalde yasak. Ama biz bu seferlik kimse görmeden, çaktırmadan bir arabayla Hollanda'ya bir varalım. Gerçi pek de çaktırmayacak gibi duruyor ya araba. Görmüş olduğunuz gibi eski arabamız, eksimiz burada. Anıl bunu artık güzel bir şekilde bakacak. Yani bunu kırarsan bozarsan seninle bozuşuruz. O yüzden temiz bak arabaya.
Taş taş cam bu cam.
BMW'yi sevmiyoruz ama hani çöp atmaya da gerek yok yani.
Aslan. <laughs> Yok gerek yok.
Ayrıca diyorum. 2 saat uykuyla artık kafa dağıldı. Ayrıyeten BMW servisinin BMW showroom'un önünden Mercedes alıyoruz. Yani bu da bir şey.
Yani.
Arabanın kağıtlarını bile BMW'nin şeyin içine koydu.
<laughs> Kitabına koydum. <laughs>
<laughs> Friend, thank you very much. I see you next time. Biz de artık yollara düşeceğiz arkadaşlar. Anıl, kendine iyi bak.
Eyvallah. Sağ olasın kardeşim.
Kendine bir dahaki ticarette görüşmek üzere inşallah.
Dikkatli olun. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah arkadaşlar. Bizim işler böyle.
Bakalım arkadaşlar bu arabayla bir sağ salim varalım artık. Plakası falan derken bayağı bir zamanımızı alacak. Hadi Sinan gidelim. Evet arkadaşlar, ne yazık ki depomuz hemen boşaldı. V8 kullandığımız direkt belli oldu. O yüzden ne yapalım? Almanya'dayken
Racing 100.
Süper 100 alalım. Çünkü Hollanda'da bu nadir bulunan bir şey. Hatta yok bile sanırsam. Artık kaldırdılar.
Oo, burası <laughs> pek pahalı değilmiş yani.
Ha? Oh wow. <laughs> Delicious.
Aynen. <laughs>
<laughs> Bakalım kaç liraya olacak. Senin mazot durumu nasıl?
Daha iyi.
Seninki full değil mi?
Bir şey bitti.
Dizel sürmenin faydaları.
Aynen. Neyse.
Su bakalım alacak mı?
İlla para harcamak istiyorum. İlla. Aha tamam.
Abo. Orada ne var?
Ne oldu lan? Bizi mi almaya geldiler? Ne oldu? <laughs>
Soğuk.
Arkadaşlar ilk dolu depomuzu da attık. Herhalde bu ilk ve son dolu depo olur. <laughs> Bundan sonra artık paramız yetmez. Neyse ödeyelim, yolumuza devam edelim. Evet arkadaşlar. Uzun zaman sonra geri Amg'ye kavuştuk. Bu Mercedes'ten ben vazgeçemiyorum arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki abi niye böyle yaptın? Niye Mercedes aldın? Hani BMW'ye bakıyordun. Audi ile falan ters köşe yaptın bizi falan diyeceksiniz ama arkadaşlar Mercedes başka bir dünya ya. Oh, şuna bak. Daha heyecandan tam arabaya böyle kendimi veremedim böyle. Çok acayip bir şey ya böyle. Bu araç gerçekten, şunu neden ayırıyorduk? Burada bizim bir şeyimiz vardı. Şuradan arabadan ayarlıyorduk onu. Dynamic Select'ten motor bilgilerini görebiliyorduk. Of şuna bak ya, hiç bana mısın demiyor. Yani direkt bastım mı gidiyor arkadaşlar. Yalnız fazla şansımızı zorlamayalım. Arabanın altında yaz lastikleri var. Malum şu an kıştayız. Ve araba sigortasız. O yüzden başımıza bir iş gelmeden sağ salim varalım Allah'ın izniyle. Arkadaşlar bu arabanın alma sebebi, bu araba hiç planda yoktu. Ben normalde E63S'lere bakıyordum, M5'lere bakıyordum, biraz da Audi RS6'lara bakıyordum, C7 modellerine. Birkaç tane Audi RS6 denk geldi ama ne yalan söyleyeyim, içi zaten benim RS7 ile bir olduğu için aldığım zaman sadece dış görünüşü, yani dışarıya bakış açısı için güzeldi. Ama kendime yenilik bir şey olmayacaktı. Sadece takometre vesaire ve interface, yani şu ortadaki ekran olsun biraz daha update olmuş olacaktı. Dedim onu alacağıma o zaman facelift bir C63 alsam bile daha mantıklı olur benim için. Çünkü öbür C63S'i fazla kullanamadım.
Yaptırdım ve ilana vermiştim. Dedim hani ilanda zaten bu araba hemen satılmaz. Çarpık olduğu için biraz kötü reklam oldu arabanın. Dedim en azından 3-4 ay satılana kadar binerim, tadını çıkartırım. Ve o zaman da hani o zaman içim cız etmez dedim yani. O yüzden arabayı ilana verdik ve araba 2-3 gün sonra satıldı. Yani o araba yine içimde kaldı. Arabayı süremedim istediğim gibi. Yani tadını alamadım. Zevkini çıkartamadım. O yüzden 63'e bakarken bu birden bu önüme denk geldi. Ben de dedim dur da şakasına şuna bir mesaj atayım. Arabanın durumu nedir, nasıldır, iyi mi, her şeyi bakımı vesaire zamanlıca yapılmış mı? Resimlerde durduğu gibi de gerçekten güzel mi diye derken araba güzel çıktı. Anıl sağ olsun arkadaşıyla birlikte benim için bu araba üzerinde bayağı bir yoğunlaştı. Benim için ilgilendiler. Ve araba istediğimiz gibi çıkınca da arabayı almaya karar verdik kısacası. Arabanın alma sebeplerinden en büyüğü de arabada arkadaşlar full opsiyon, yani yok yok. Tek bir opsiyon hariç, yani şöyle baktığım zaman daha arabayı tam yani keşif edemedim. Yani tam inceleyemedim daha ama arabada ön lip, arka difüzör olsun karbon. Ondan sonra bunun ayna kapakları herhalde opsiyon olarak mı seçiliyor artık bu modelde? Glossy Black, yani gece paketi var ama onu ben zaten uçururum. Ayna kapaklarına falan karbon ben döşerim, sıkıntı yok. Ondan sonra bütün opsiyonları var burada. Sol taraftaki bütün düğmeler dolu. İçinin dizaynı olması ve rengin böyle magno mat gri mi? Yani özel bir ismi var bunun. Yani bu rengin o olması yani beni benden aldı ve bütün bu opsiyonlar bir araya gelince dedim tamam, bu araba eğer denilen gibiyse olsun. Şuna baksana zaten sadece şu direksiyon bile herkesin istediği, yani hoşuna giden böyle can alan bir şeyi var. Şuna baksana, şuradan direkt ayarlayabiliyorsun mesela. Buradan manuel falan. Buradan start stop'umuzu kapatıyoruz vesaire. Buradan konforu alıyoruz display'li falan. Gerçekten hoş gözüküyor. Tabii bazı araçlarda bu yok. O araç kötü olduğu anlamına gelmiyor ama yani bu bütün özellikler bu arabada mevcut olduğu için dedim Mehmet bu arabayı en iyisi kap. Çünkü E63 S istediğim şekilde denk gelmedi. Kah denk geliyor çok pahalı. Kah denk geliyor rengi tutmuyor. Kah her şey tutuyor, kilometresi yüksek. Kah istediğim gibi oluyor, fiyatı yüksek. Şimdi diyeceksiniz ki abi her şeyin de bir fiyatı var. Evet, her şeyin bir fiyatı var ama bütçeye de uyması gerekiyor arkadaşlar. Ve bütçeyi aşan bir durum olursa ben o arabayı almam. Sonuçta zevk için Bir ağır yükün altına girip de ondan sonra da onu elden çıkartmak için uğraşmak bize göre yakışmaz, bize göre değil. O yüzden dedim en iyisi o zaman ne yapalım? Sabır, bekleyeceğiz. O ara bunu süreriz. Allah izin verirse bunu satarız. Tadını aldıktan sonra E63'e geçeriz. Çünkü E63 üzerinde çok güzel bir projemiz var. Gerçekleştirebilirsek gerçekten çok güzel olur. Hem kendi açımdan hem de size karşı gerçekten güzel bir video içeriği olur o. Umarım benim gönlümce zaten oluyor Allah'a şükür. Allah veriyor, çabalıyoruz, çalışıyoruz. Ama umarım herkesin gönlüne göre Allah versin. Nasip etsin, kısmet etsin. Benden daha iyilerine binin arkadaşlar. İnanın bak, kimseye bunu böyle artistik yapmak için değil ama çalışıp çabalayana gerçekten Allah her şeyi versin. Sonuçta ağzı açıp böyle yukarıya bakarak olmuyor bu işler. Allah herkesin gönlüne göre, muradına göre, isteğine göre her şeyi nasip etsin inşallah. Ben şimdi biraz daha yırtılacağım arkadaşlar. Ondan sonra Allah izin verirse nasip kısmet arabamızı garaja götüreceğiz. Sağ salim koyacağız. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu videoya güzel beğeni gelirse ve güzel yorumlarınızı görürsek, hani bu yoğunluğun arasında bir de bunun bir inceleme videosunu çekmeyi isterim sizin için. O yüzden beğenilerinizi bekliyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Bir maşallahınızı almak istiyorum. Yorumlarda da istediğinizi yazın arkadaşlar. Gönlünüze göre takılın. Ama temiz tutun, edepli tutun. Sonuçta biz de size küfür etmiyoruz ya da biz de size karşı terbiyesizlik yapmıyoruz. Aynı şekilde biz de sizi bundan geri bekliyoruz. Ha, hoşunuza gitmez. O zaman bakmazsınız, beğenmezsiniz ama yorumlarınızı kendinize tutun lütfen. Kalın sağlıcakla. Oh! Gerçekten heyecandan şöyle yırttım. <laughs> Arkadaşlar kalın sağlıcakla. Kendinize iyi bakın. Kapat la kapat.